Kübra. Ambulans yolda. Tamam mı?
Oğlum ne inletip duruyorsun Kübra Kübra?
Ambulans yolda. Anne!
Ne?
Anne sakın gelme.
Ne? Numara mı yapıyor bu gene?
Anne ne diyorsun?
Ah!
Anne sakin ol.
İntihar.
Tamam mı?
İntihar etmiş. İntihar.
Hayır, hayır, hayır yetişecek tamam mı? Kurtaracağım ben onu.
Ölmüş mü?
Hayır.
Ölmüş mü?
Bak ambulans gelince biz hemen çıkacağız tamam mı? Yiğit geliyor. Elif yukarıda bak sen ne olur sakin ol tamam mı? Ne olur sakin ol.
Gidin buradan. Gidin. Pis, yalancı tanımıyorum ben sizi. Neriman! Ne oluyor ayol?
Ya Neriman abla gel Allah'ını seversen gel, kontrolden çıktı burası ya.
Torunumu, torunumu çalacaklar.
Yani sakin ol, çocuğa bakma. Geldim bir Yiğit, Yiğit'i yolladı bize diyorum.
Pis! Git vallahi öldürürüm hepinizi.
Ay sen kimsin ayol?
Yalancı!
Anası nerede bunun? Kübra! Kübra!
Kübra! Ah Kübra intihar etti.
Ne? Ay, ay öldü mü yoksa?
Ah bilmiyorum, çok kan var.
Zeliha abla bak ben geliyorum Neriman.
Biz gelmiyoruz.
Tamam benim bak Neriman dünür geldi tamam. Sakin Zeliha Hanım ha? Sakin tamam. Ha? Tamam. Tamam tamam sakin. Sakin Zeliha abla tamam benim. Yok bir şey. Tamam geçti. Ha, geçti tamam tamam.
Çok kan var.
Tamam tamam geçti. Ver Elif'i ver. Hadi bebeği ver. Hadi.
Çok kan var.
Lan sen niye geldin? Ben sana evde bekle demedim mi?
Ay bu böyle nasıl olmuş Zeliha abla ya?
Bileklerini kesmiş.
Zeliha teyze. Al bir su iç.
Hadi siz çıkın. Ben hallederim burayı.
Hadi Zeliha abla biz çıkalım gel. Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.